Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda video halinde yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.